Rifaiye ve Kadiriye meşâyihinden Sırrî Kalender mahlaslı zâtın Keşkül, Asâ, Nefîr, Sofra ve Teber'den sonra altıncı kitabı olarak yayına hazırlanan Kemer-i Sırrî, 73 risaleden oluşmaktadır. Bu risalelerin bir kısmı Sırrî Kalender'in muhtelif zamanlarda yaptığı sohbet kayıtlarından yazıya aktarılmış, bir kısmı da bizzat kendileri tarafından kaleme alınan risalelerden seçilmiştir. Bâtınî bir yolu izah eden müellif, kalpten kalbe, sırdan sırra intikal etmiş ve tarihte daha ziyade remizlerle kaleme alınmış bir varlık algısını, irfânını ve zevkini âdeta şerh etmekte, tasavvuf literatürüne yeni ıstılahlar kazandırmaktadır. Vahdet-i vücudu felsefi bir yorum veya mistik bir tecrübe olarak değil, Ehlibeyt'in yegâne varlığının ifadelerinden biri olarak gören müellif, bu hususta da yeni bir izah getirmektedir. Bazı yazılarında kesret içindeki hallerini terennüm ederek garip yolculara teselli sunmakta, bazı yazılarındaysa gaybi aleme ait hakikatleri izhar etmektedir. Ehlibeyt yolunda kemer, pir meydanında mürşit eliyle kuşatılır. Söz konusu kemerle tevarüs edilen manevi ilimden, irfandan ve zevkten neşet eden bu eserde daha pek çok perde aralanmaktadır. Okuyup zevk edecek, hal edecek ve kendi aslına bir adım daha yaklaşacak canlara aşk olsun.